Git biraz daha ileriye. Şöyle yapayım ya da. Git biraz daha ileriye, tamam. Şimdi biz ne yaptık? Ver. Kır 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 kır, hepsini kır. Baştan alalım en güzeli. Hı hı. Bırak freni.
Hı hı.
Hı. Ayağını çek. Hmm, şöyle.
Tam kurtuldu.
Tamam. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu arabanın bu arabanın arka kısmına şuraya arabamızı park edeceğiz. Bunu park etmek için nereden bakıyorduk? Benim oturduğum şu arka kapıdan bir önce kendi arabanın içine, sonra da buna bakıyorsun.
Evet.
İkisi aynı eşitliğe geldi. Şimdi ne yapıyorduk bir de? Direksiyonumuz düz iken bir tur bu arabaya doğru çeviriyorduk. Bir tur değil. Ha, bu bir tur çevrilmiş oldu, tamam mı? Evet, şimdi geri vitesi de al. Devam et. Geri geri hata yapıp o hatayı düzelteceğiz şimdi. Geri geri bu arabanın arası, arkasına girerken ne yapıyorduk? Şu aynamızı, şu görünen aynamızı bu arabanın şu köşesiyle eşitlediğimizi düşünüyoruz, değil mi? Evet, şimdi direksiyonu tamamını çeviriyorsun. Bazen hesaplar uymayabiliyor. Gel bakalım. Şimdi böyle girerken şöyle aynadan da bakıyoruz. Baktık ki kaldırıma açık kalmışız. Devam et. Devam et biraz daha. Heh. Şimdi şu anda şu kadar açıklık, bak kaldırımdan aranda bayağı bir açıklık var, tamam mı?
Hı hı.
Bunu buradan da görebiliriz. Hı hı. Bayağı bir açıklık var. Biz bu açıklığı istemiyoruz. Daha yakın olsun istiyoruz. O zaman ne yapıyorduk? Hemen zaten direksiyonumuz böyle geldik, değil mi? Sola kırılı, tamamı sola kırılı. Arabamızın burnunu içeriye doğru vermiştik. Şimdi baktık ki açık kaldı. Hemen vitesimizi ileri alıyoruz. Direksiyona hiç ellemiyoruz tekrar. Geldiğimiz noktaya geri gidiyoruz ve bu açıklığı da hafızamızda tutuyoruz. Evet, yine aynamızı aynı getirdiğimiz noktaya koyduk. E şimdi ne yapacaksın? Direksiyonu düzleyeceksin. İşte burada bu, bu nokta çok önemli. Direksiyonu düzleyip geri vitese alıp ne kadar açıklık açıkta kaldığımızı hatırlıyorsan gaz verme. Gaz verme. Hafifçe böyle, tamam. Şimdi direksiyonu tamamını tekrar şimdi ol, olacak bak. Hı hı. Gaza dokunduğun için belki daha da erken gelebiliriz. Hı hı. Böyle aynadan bir bakalım. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet. Hı hı. Gördüğün gibi şimdi daha iyi. Bu da telafi oluyor. Bunun adına eklenti diyorum. Biz ne yapıyorduk ilk önce? Şöyle bir şey yapıyorduk. Hmm, bu arabanın yanındayız. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Tek seferde kaldırımın kenarına düzlüyorduk, değil mi? Ama şimdi ne yaptık? Geldik. Baktık ki açıkta kaldı. Tekrar bir geri gittik. Direksiyonu düzleyip biraz daha içeriye gelip sonra tekrar döndük.
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım inşallah.